Başarımı aileme borçluyum. Özellikle annem beni çok fazla destekledi. Yani desteklemek şu şekilde, anne ben bugün sınava giremeyeceğim dediğim zaman önemli değil Büşra, gir, istersen okulu bırak. <laughs> Bu şekilde beni teselli etti diyebilirim. Onu söyledikten sonra genelde notlarım 90-100 arasındaydı zaten. Yani büyük bir çoğunluk annem ve babam, daha sonra Seda yine. Oldukça tempoluydu. Burada çok iyi insanlar tanıdık, bir aile olduk. En yakın arkadaşım Seda Yüce'ye sahip oldum bir kere. Onun ismini söylemeden geçmeyeyim. Bunların yanında çok fazla zorluklar da yaşadık. Gerek insanlar gerekse dersler hakkında. Ama onları başarıyla 4 yıl boyunca atlattığımızı düşünüyorum. Aksaray Üniversitesi'nde, yani Aksaray'da zaten yaşıyorum. Çok fazla anım çok fazla var. Okulun dışında da var. Kampüs hakkında anılarım pek fazla yok. Çünkü daha çok spor yaptığımız için ya okuldayız ya da bir maçtayız ya da derslerin başındayız. Tek anım diyebileceğim tek anı statta yaşadığımız anılar, oynadığımız futbol oyunları veya spor salonunda yaptığımız anılar. Büyük sınıflar onlara sürekli okulu yapamayacaklarını, hocalar geçirmeyeceğini vesaire bunları söyleyecek. Onlara kesinlikle kulak asmasınlar. Sadece derslerine yoğunlaşırlarsa eminim çok güzel yerlere gelebilirler. Yani tek odağımız sadece ders olmaması gerekiyor. Ders olduğu zaman bir yerde yine fire veriyor ve üzüntüye boğuluyor insan. Ama derslerine yoğunlaşsınlar, öğrenmeye yoğunlaşsınlar. Özellikle spor bilimleri için kendini geliştirmeye yoğunlaşırlarsa iyi yerlere gelirler.